Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size AliExpress'ten aldığım çeşitli paketler var, ürünler, onları açacağım. Bayağı oldu bunlar geleli. Bazıları yeni geldi, bazıları eski. Bunlardan bahsedeceğim. Farklı farklı gümrük fiyatları çıkıyor tabi. Birinde on beş, birinde otuz. beş lira yok, on altı liraymış. beş lira yok zaten gümrük vergisi arkadaşlar. Çin'den gelenler. Neyden başlayalım? Size ilk önce şunu göstereyim arkadaşlar. Şu kapçüre kart. Şöyle. Çıkmıyor. Çıkmıyordu. Bu kitapçı. Küçük bir alet şöyle. Bu belki de dünyadaki ürün şöyle arkadaşlar. Bilgisayara giriş yeri. Bu U S B üç sıfır olarak aldım ben bu kapçüre kartı. Türkiye'de bunlar başlangıç fiyatları bin yedi yüz T L arkadaşlar. AliExpress'ten ben bu ürünü seksen liraya aldım. seksen küsür lira. İşte gümrük vergisi de kaç paraymış bunun? Bakalım hemen söyleyeyim. on altı lira. Yani seksen beş, doksan, yüz liraya geldi bu ürün bana arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kapçura kart. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız bunun e, video kamerayı bilgisayara yaramayı, yayın yapmaya yarayan alet. Türkiye'deki muadil fiyatları bayağı yüksek, pahalı. Benzerleri. Tabi markadan dolayı da değişiyor ama aynı işi görüyor. Bunun U S B iki sıfır ve U S B üç sıfır olanları var. Bunun da test edeceğim. Daha test etmedim arkadaşlar. Bu var. Şöyle büyük bir kutumuz var. Bunun gümrük vergisi de arkadaşlar şöyle göstereyim. Toplamda on altı lira vergisi çıkıyor. Şimdi gelelim diğer bir ürünümüze. Bu büyük iki tane ürün var bunun içinde. Lensle e, kamera tutma aparatı. Bunun da gümrük vergisi arkadaşlar şöyle göstereyim. otuz bir lira tuttu gümrük vergisi. Gümrüğe sunum ücreti aynı. sekiz lira hepsinde değişmiyor. Ben bunları açtım tabi arkadaşlar. Gelince kontrol amaçlı. Çünkü satıcı onaylatmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Yeni aldığım gimbal'ın üst tutma kolu. Türkiye'de bunun muadil fiyatları yüksek. Bayağı bir yüksek. Şöyle bir açalım ne çıkacakmış bakalım.
Evet. İçinden şöyle stickerlar çıkıyor. Ulanzi marka. Bunun Türkiye'de ürünleri var. Satılıyor ama fiyatları yüksek arkadaşlar. Bir tane şöyle N D filtre aldım. Bunu da açalım bakalım nasılmış. Bunu da ilk defa açacağım. Bunu açıp bakmadım çünkü nasıl olduğuna. Bunu da kamera için almıştım. Bu değiştirebilir N D filtre. Sabit değil yani. N D iki dört yüz. Şöyle güzel bir kutusu var arkadaşlar. Bunun markası da şu, göstereyim. Türkiye'de muadil fiyatları bunların üç yüz elli liradan başlıyor. Ben bunu yüz liraya aldım. Ürün bu arkadaşlar. Kameraya takacağım bunu. N D filtrenin ne olduğunu öğrenmek isteyenler varsa Google'a yazabilir. Şuradan böyle bir şekilde ayarı yapılıyor. Şöyle göstereyim. Mesela şu an açık. En açığında beni görüyorsunuz eğer şöyle. <laughs> Şurada noktalar var, gösteriyor filtrenin. Bu şekilde güzel bir şey. Bunu takıp bununla ilgili de yine videolar gelecek arkadaşlar. Bunu da koyalım şöyle. Şimdi şu, şu aletin bir çıkaralım bakalım nasılmış. Alyan ve vidalar çıkıyor. Yorumlarda yazıyorlardı çıkmıyor diyor. Bu aldığım ürünleri arkadaşlar satın alma linklerini açıklama kısmına koyarım. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Tutma kolu. Ekstradan da buraya kameradır, ekrandır, telefon tutacağı takıp da telefonda takabiliyorsunuz. Bunun vidaları burada. Bu şekilde sökülüp. Bu da Türkiye'de pahalı. N D filtre ve bu vergiler dahil bana arkadaşlar üç yüz liraya mal oldu. Türkiye'de almaya kalksaydım şu iki ürün sadece bana gelişi, e, yedi yüz sekiz yüz liraydı. O yüzden mecburen AliExpress'ten almak zorunda kaldım. Ben bayağı çoğu şeyimi oradan alıyorum yani ürünleri. Olay böyle olacak arkadaşlar. Gimbal'ın yanına takacağız. Olayımız bu. Bunu takamadık tabi nedense. Geçici olarak şöyle göstereyim. Bunun yanında gimbal'ın yeri var. Bu şekilde. Bunu tutmak için olay bu. Alet bu. Bir de burada elektronik sigara için aldım.
Bunun da gümrük vergisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. on dört altmış iki tutmuş. Bu bayağı olduydu geleli. Şöyle iki tane elektronik sigara için aldığım ağızlıklar var. Bunları daha hiç kullanmadım. Şöyle göstereyim. Güzel küçük bir kutuda geliyor. AliExpress'ten altı yedi yıldır alışveriş yapıyorum ben. Bayağı ürün aldım. Hiç de sıkıntı yaşamadım. Şu ağızlık. Ürün alırken AliExpress'ten arkadaşlar aynı tek satıcıdan almaya gayret edin. Tek paket yaptırın. Çünkü malum ülkemizde gümrük vergisi var. Gümrük vergisinden dolayı da fiyatlar artıyor. Fiyatların artmaması için de tek ürün yaptırın. Mesela ben bu iki ürünü tek paket yaptırdım. Ayrı ayrı yaptırsaydım iki kere gümrük vergisi ödemek zorunda kalacaktım. AliExpress ile ilgili, alışverişle ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Oradan ben size cevaplarımı dönüş yaparım. Bayağı tecrübelerim var AliExpress ile ilgili. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.